Ruh halinizi saygısız birinin bozmasına, canınızı sıkmasına izin vermeyin. Şimdi bunu söylemek çok kolay lafta. Her ne kadar bundan sonra izin vermeyeceğim desen bile bunu pratikte uygulamak zordur. Çünkü o zihin setine henüz vakıf olmayabilirsiniz arkadaşlar. İşte bugün o zihin setine nasıl sahip olabiliriz? on beş yirmi dakikada bu yatırımı yapacağız. Biliyorsunuz ilk dakikaları biraz farkındalık açma. İkinci bölüm ise bunun nasıl yapılacağımıza ilgili yol haritasını vermekle geçecek zamanımız. Tabii demesi kolay çünkü markettesin, önüne birileri hemen geçti ve kibarca uyardığında hemen sana çok şiddetli, saldırgan bir şekilde bir şeyler söyleyebilir. Böyle bir durumda öfkelenmemek zordur ya da arabada birisi önüne kırdığı zaman, sonra sana laf ettiği zaman öfkelenmemek çok zordur. E ne yapacaksınız böyle bir durumda? Tabii ki Erdem kafasını gözünü kırarız diye bazı yorumlar yapılıyordu. Arkadaşlar biz insanız ve onları insan seviyemize çıkarmakla ilgili bir yükümlülüğümüz olabilir. Buna da zorunda değiliz zaten. Dolayısıyla ilkel olanı, mağara insanını o seviyede bırakmak en güzelidir. Bu anlarda Mevlana'nın cahil insanın karşısında kitap gibi durun sözünü hatırlamak çok kıymetli olacaktır arkadaşlar. Hatta savaş sanatı kitaplarının yazarı Sun Tzu'nun çok güzel bir sözü var. Gerçek savaşta olduğunuzda önemli olan savaşı savaşmadan kazanabilmektir. Gerçek savaşçı savaşmadan kazanandır. En büyük saldırı da savunmadır hep der. Sun Tzu'nun bu kitaplarını okumanızı öneririm arkadaşlar. Harika stratejiler var. Hani gerçek savaşı anlatıyor adam ama normal psikolojik saldırı ve savaşlarda da geçerli kurallardan aslında söz ediyor bir anlamda. Böyle durumda bu düsturları hatırlamak çok daha iyi olacaktır. Daha henüz videoya geçmedik arkadaşlarım. Bir böyle bir anlamları böyle oturtmaya çalışıyoruz. Geçenlerde bir yıl önce falan oldu sanıyorum ki bir market kavgası vardı. Adamın biri mi ne? Birine işte omuz atmış. İşte o omuz atanlar da sporcuymuş sanıyorum ki. E kız arkadaşı da gaza getirmiş o omuz atılanı. E bundan sonra başlamışlar saldırıya. E, o omuz atılan taraf hayatını kaybetti sonunda. Çok tatsız bitti. Yani bu yolun sonunda çok kötü noktalara da varabilir arkadaşlar. Hani ben fiziksel saldırıyı bahsediyorum. Birazdan psikolojik saldırılara geçeceğiz. Ama altyapıdaki mekaniği inanın çok farklı değil. Böyle lafta mangalda kül bırakmayız. Ama pratikte de hani işler hiç de umduğumuz gibi de olmayabilir arkadaşlar. O yüzden hani ben ağzını burnunu kırarım diye yorumlar yapan arkadaşlar var ya, bu örnek o arkadaşlara gitsin. Şimdi bunu neden anlattım ben? Daha önemli olan bir şey var. Şimdi böyle anlarda arkadaşlar fiziksel bir şiddet saldırı olsun ya da psikolojik bir mobbing olsun hiç fark etmez. Beynimiz evrimsel olarak üç komutla programlanmıştır. Bu sizin düşünme şeklinizden, bugüne kadar öğrendiğiniz deneyimlerden tamamen farksız ama bu deneyimlerinizle, algınızla yönetebileceğiniz biyolojik bir komut sistemimiz var ve bu komut sistemi hayvanlarla da aynıdır. Nedir bu komut sistemi? Beynimiz bir tehlikeyle karşılaştığı zaman, tehditle karşılaştığı zaman varlığını sürdürmeye programlanmıştır. Ve bu yüzden de bir stres durumunda ya da bir saldırı durumunda kaç, savaş ya da don komutunu bedenimize gönderir. Yani eğer ki yani gözümüz yiyorsa ya saldırırız, gözümüz yemiyorsa kaçarız Hiç yemiyorsa, bir şey de yapamadıysak dona kalırız. Şimdi ben size sormak istiyorum. Neden dona kalırız? Bunu hiç düşündünüz mü mesela arkadaşlar? Neden dona kalırız? Bakın bir hayvan bile ölü taklidi yapar. Yani ne demek istiyor aslında? Ben zararsızım, benden zarar gelmez diyor. Dokunma bana mesajını göndermeye çalışıyor. İşte bu yüzden aslında dona kalırız. Kutup ayısı size geldiğinde hiçbir şey yapamıyorsan, kaçamazsın, saldıramazsın da o noktadasın, dona kalırsın. Kutup ayısı senin etrafında dolaşır. Gerçekten ikna edebilirsen ölü taklidiyle sana dokunmadan gidebilir. Şimdi hayvanlar için geçerli olan bu durum insanlar için de geçerlidir. Hani bir tehlikeliyim, sana saldırıyorum mesajını vermediğinde, saldırmadığında, bu yüzden savunma en iyi saldırıdır diyor Şantuzu da. Saldırmadığında sonuçta karşı tarafta bir cani değilse sana saldırmayacaktır. Bence böyle bir durumda zaten kazanan da sen olmuş olursun. Eğer saldıracak olursan da böyle bir çatışmada da kim artık güçlüyse o kazanır. Ama arkadaşlar bir ringde değilsin. Karşında bir hakem de yok. Böyle bir durum olmadığına göre karşındaki sana farklı hiç düşünmediğin şekilde sana saldırabilir. Yani erkekler için söylenmiş bir atasözü var ya, erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır diye. Bir anlamda bu burada işte çok çok doğru bir kelime. Aynı saldırılar psikolojik olarak da çok fazla oluyor. Tabii ki bu videoda fiziksel saldırılarda ne yaparız bunu konuşmayacağız. Ama aynı mekanizma, kaç, saldır, dona kalma mekanizması ve sizi geren bu nokta ya da sizi daha saldırgan yapacak bu mekanizma psikolojik saldırılarda da geçerli. O yüzden bu ifadeyi anlattım. Çünkü bu bilgiyle anlatacaklarımı daha iyi yorumlayacaksınız arkadaşlar. Daha iyi aklınıza girmiş olacak anlatacağım şeyler. Karşındaki kişi psikolojik nasıl saldırabilir? Mobbing yapabilir. Özellikle sevgililer arasında bu mobbing çok olmaya başlayabilir ve böyle durumlarda aslında sen belki partnerinin anlamasını istiyorsun. Ona hani canını acıtmak istiyorsun çünkü belki hayal kırıklığına uğramışsındır. Ama arkadaşım şunu her zaman hatırlayın. Erkeklere de ve kadınlara da buradan sesleniyorum. O sırada partnerinin anlamasını sağlamıyorsun. Tam aksine ilişkini törpülüyorsun, ilişkine zarar veriyorsun. Her zaman açık ve şeffaf olmaya geçebilmek o noktada çok önemli. Bu dediğim bu anlarda hatırladığında senin çok işine yarayabilir. Birisi sana mağdur oynadığında, bu gibi saldırıları kastediyorum. Seni suçladığında, seni eleştirdiğinde bunların hep her birisi aslında canımızı sıkan davranışlar olabilir. Ve takılırsak arkadaşlar bu davranışlara ilişkide, iletişimde düşeriz. İşte bu yüzden size geçen Doktor Rick Brickman'ın bir kitabını aldım. Onu okudum. Hani belki tercümesi de vardır. O kitapta Doktor Rick diyor ki beş insan kategorisinden bahsediyor. Bu canınızı sıkan insanlarla, dayanılmaz olan insanlarla baş edebilmek için bu beş kategorideki insan grubunu ne kadar iyi tanır ve onunla ilgili başa çıkma stratejileri ne kadar hızlı uygulamaya koyarsanız bu canınızı sıkan insanlarla o kadar iyi baş edebilirsiniz diyor. Bu beş kategoriyi anlatacağım size Doktor Rick Brickman'ın söylediği ve aynı zamanda da kendi hayat yorumlarımla da sentezleyip birleştirip size ifade edeceğim arkadaşlarım. İkinci bölümde bize dayanılmaz gelen bu insanlarla nasıl baş edebiliriz bunları anlattım. İzlemeye devam edin. İkinci bölüme geçiyoruz.
Doktor Brickman'a göre bu beş kategoriden birincisi arkadaşlar tanklar. Şimdi tankları anlamak önemli. Bu tanklar yargı dağıtıyor ama bu yargıyı böyle adil bir şekilde değil, fütursuzca dağıtıyor. Agresif ve öfkeliler. Hani tank ateşi gibi, top ateşi gibi seni böyle topa tutuyor. Bu tipler sivri uçlu bir dilleri var. Çatışmacılar. Hayata karşı, insanlara karşı bırakın öyle olmasının aslında temel nedeni kendilerine karşı bu insanlar bir çatışma içindeler. İnsanları herkese anlamak zorunda değilsiniz ama kendiniz için anlamak sizin işinizi kolaylaştırır, sizi rahatlatır. Düşünsenize kendiyle çatışma içinde olan, hayatla çatışma içinde olan birisi elbette seninle de çatışma içinde olacak. E şimdi böyle bir savaşa girmek ve kendi huzurunu kaçırmak ne kadar mantıklı? Bakın tanklar sizin duygu ve düşüncelerinizi dikkate almadan doğrudan senin ne hissettiğini de umursamadan doğrudan saldırırlar. Öfkeli ve kızgınlıkları buradan gelir ve şiddetli bir şekilde tepkiseldirler zaten. Çok zekice saldırmazlar. Gerçek dünyada da görürsünüz. Sosyal medya yorumlarında da görürsünüz. Böyle gelişine yargı dağıtan fütursuzca tank ateşi bu tiplerin özelliğidir. Şimdi bunları anlatırken ben size bir tank olabilirsin, bir işte biraz sonraki olan keskin nişancı olabilirsin. Hani kendinizde fark etmek de önemlidir arkadaşlar. Hani sadece insanlarda biz bunları tespit etmiyoruz. Kendimizde de bu özellikler olabilir. Zaten en güncel halimize gelmek demek, hani benim de sloganım ve markam kendini güncelle biliyorsunuz. Kendimizi güncelleyebilmek için de işte önce kendimizde fark etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlarım tankın ne olduğunu anladığınızda böyle içinize bir rahatlama geldi mi? Yani karşında sana böyle öfkeli ve kızgın saldıran birisi olduğu zaman nereye koyacağını biliyorsun. Ha diyeceksin ki bu tank diyeceksin. Şimdi tanksa ne yapacaksınız arkadaşlarım? Bir kere tanklar karşısında sakin ve soğukkanlı kalmayı hatırlamalısınız. Yani bu değeri ve yeteneği geliştirmeliyiz. Bununla ilgili daha önce videolar hazırlamıştım. Şuralara eklemiş olabilirim. Oraya girmeyeceğim. Ancak burada çok daha önemli bir şey var. Tanka karşı tank olursan seni kendi seviyesine çekmeyi başarırsa savaşırsın. Arkadaşlar hayat o kadar uzun değil. Bir internet fıkrası vardır hatta. Görmüşsünüzdür mutlaka. Bir gün işte bir hasta bir psikiyatriste gitmiş ve psikiyatriste demiş ki o hastaya, bize asla gerçek hastalar gelmez. Sadece gerçek hastaların hasta ettikleri insanlar gelir. Şimdi işte bu yüzden aslında e, trajikomik bir fıkra e, ve işte bu yüzden işte savaştığınızda kendi sağlığınızı bozarsınız. Bu yüzden onları dinlendirmek çok daha iyidir. Sosyal medyada mı buna denk geliyorsun? Gördün, onları görmezden gel. Ancak gerçek hayatta denk gelirseniz, uzaklaşamıyorsanız ve o ortamdan kaçamıyorsanız, bazen bir ortamdasınız, bazen bir iş ortamındasınız, bazen en yakınınızdaki kişi size bunu yapıyor olabilir. Böyle durumda onların duygularının sadece size özel olmadığını, sizinle ilgili olmadığını anlamaya çalışın. Çünkü sen olmasan da onlar herkese böyle, hayata karşı öyle, insanlara karşı öyle. Bırak herkesi, insanları, hayatı, kendi içlerinde kendilerine bile öyle.
Kendileriyle uyumsuz ve çatışma halinde. Dolayısıyla böyle bir iç iletişimin olmadığı bir şekilde sana nasıl iletişim kurabilir ki? Seninle nasıl toksik olmayan bir ilişki kurabilir ki? Şimdi bu perspektiften baktığınızda tanklara sana gelen yetenek kabullenme oluyor arkadaşlar. Bu yüzden işte neden böyle olduklarını kavramaya çalışmanız çok önemli. Bakın size direkt sadece kabullenmeye çalışın, kabullenin demiyorum. Önemli olan farkındalıklı kabullenmek önemli. Bir şeyi farkındalıklı kabullenebilmek için ise onun nasıl oluştuğunun aslında nedenini kavramak önemlidir. Dolayısıyla içindekileri çatışmayı anlamak zorunda değilsin onların. Ama hayatla ilgili çatışma halinde olduklarını bilmek senin bu durumu farkındalıklı kabullenmeni sağlar. Farkındalıklı kabullenmek ihtiyacımız olan yetenek. Bu farkındalıklı kabul seni onlar gibi çatışmayı tırmandırmanı engelleyecektir. Çatışmayı tırmandırmak yerine sen de savunmaya geçmek yerine hızlı, net, kesin, kısa bir şekilde iletişimi verip kendine ayırıcı ifadeler kullanmaya başladığını görürsün bu anlarda. Ancak saldırgan olursan, kabul etmezsen, didişip savaşırsan arkadaşım işte seni kendi seviyelerine çekmeyi başarırlar. Burada videonun başında söylediğim o farkındalık sözlerini hatırlaman da senin sakin ve soğukkanlı kalmana yardımcı olacaktır. Şimdi ikinciyi merak ettiğinizi biliyorum. İkinci de keskin nişancılar. Keskin nişancılar ise hedef alıyorlar ve bir kişiyle uğraşıyorlar. Alay edebilirler, gizli imalarda, laf çarpmalarında bulunabilirler. Bunların zekileri sarkastik bir dil kullanır. Ee, sarkastik dil hani ters psikolojiden gider. Biraz daha az zeki olanları pasif agresif olmaya başlar. Hani daha çok tepkisel, dürtüsel davranır. Öyle imalarda bulunmaya çalışır. Ancak hedef aldığı ikisinin de bir kişi vardır. İşte seni keskin nişancılar seni hedef aldıysa sana böyle imalarda bulunurlar. Amaçları böyle seni baltalamak, seni utandırmak, sana e, toksisite aslında oluşturmaktır, yaratmaktır. Şimdi burada niyeti okumak çok önemlidir. Hani senin yakın bir arkadaşın bunu sana yapıyorsa, hani niyetinde hani seni hani niyeti gerçekten şakalaşmaksa o ayrı bir şey. Onu bir ayrı bir köşeye alacağız. Ama başkalarının olduğu, el alemin içinde ya da ya da yeni tanıdığın birisi başkalarının içinde sana böyle göndermeler ve imalarda bulunuyorsa arkadaşım, işte bu önemli bir şey. Çünkü istisnaları görmek biliyorsunuz önemlidir. Burada işte ne yapacağını bilmen çok önemli. Keskin nişancılara karşı yaptığı şeyi açıklamalı ve onları afişe etmelisin. Ama afişe edebilmek için onun bir keskin nişancı olduğunu anlamalısın. Yani seni alaya edici manipülasyonlar yaptığını, farkında olduğunu, yemediğini bunu ifade etmelisin. Hani burada ne diyebilirsin en basit ifadeyle? Hani ne yaptığını biliyorum dediğinde mesela, ne yaptığını, ne yaptığını biliyorum dediğinde mesela o da merak eder. Yani ne yapıyorum ki acaba? Ha ne yapıyormuşum der.
Yani yaptığım manipülasyonların farkındayım gibi doğal bir şekilde söyleyebilirsin. Hani kitapta şey diyor, hani niyetin nedir diye direkt sorabilirsiniz diyor. Ama bence böyle sormak biraz daha hani şey olur. Hani böyle gündelik hayatta sorman zor olur. Ama böyle bir yumuşak yaklaşımla hani ne yaptığının farkındayım dediğinde daha etkili olacaktır arkadaşım. Parantez içinde tekrar söylüyorum, niyetin fesatlığından eminseniz böyle bir şey yapın. Onların niyetlerini açıklama isteğiniz, onların kurduğu bu gizli pusunun, yani bazıları öyledir. Hani seni hedef alır ve gerçekten utandırmak ve küçültmek ister. Daha önce de anlatmıştım ya, bir televizyon programında işte bana sormuştu. Hani ben evlilikle, ilişkilerle ilgili bazı şeyler anlatıyorum. İşte Erdem Bey siz evli misiniz diye sormuştu. Bu da gene keskin nişancı sorusu. Orada beni evli değilim diye şey yapmaya düşünecek. E o zaman baktığınızda bugün nice psikiyatrist, aile terapisti olan insanlar var mesela. Kaç kere boşanmış. O zaman onlar da başarısız evlilik sürdürmüş olur. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Deneyim kazanmıştır arkadaşlar. Kişinin uzay hakkında analiz yapabilmesi için, uzay öngörüleri yapabilmesi için astronot olup da Ay'a gidip taş toplamasına gerek yoktur. O yüzden böyle anlarda arkadaşlarım oyuna geçip sakın kendinizi savunmaya, sakın iyi olduğunuzu ispatlamaya kalkmayın. Direkt oyunlarının farkında olduğunuzu söyleyin, ifade edin. Planı bozmuş olursun. Şimdi aklıma bir örnek daha geldi. on üç on dört yıl önce kişisel gelişim sektöründe bir arkadaşım vardı. Ben mesela kişisel gelişim sektöründe çok arkadaşım artık yoktur arkadaşlar. Hani kesmişimdir. Nedenini de söyleyeceğim birazdan size. Bana şunu demişti. Bak demişti, beden dilini benden daha iyi anlatacağını düşünüyorsan bravo sana. Gerçekten anlatabileceğine inanıyorsan çık sen anlat diye bir şey söylemişti çok eskiden. Ben de hani o zaman da hani bravo, gerçekten sen iyi anlatıyorsun zaten demiştim. Oyunun dışına çıkmanın en güzel yolu şudur arkadaşlar. Hani bugün olsa başka bir şey derdim ama onları kabul etmek, egolarını sıvazlamak en güzel yollardan birisidir. Hani bu da benim yolum. Doktor Rick abimizin dediğinden başka bir şey söylüyorum size. Benim kendi onların egosunu sıvazladığında, çünkü onların çok hoşuna gider ve sana saldırmaz. Neden saldırmaz? Başlangıçta dediğimi hatırlayın. Ölü taklidi yapıyorsun. Yani ben zararsızım diyorsun. Zararsızım diyen birine birisi saldırmaz arkadaşım. Aslında sen savaşmadan kazanmış oluyorsun. Bu da benim aslında hayatla ilgili, bu konularla ilgili ilave edebileceğim bir yöntem olabilir arkadaşlar. Bunu da uygulayabilirsiniz hayatınızda. Evet, nasılsınız? Nasıl gidiyoruz? Enerjimiz yüksek değil mi? Yani bilginin dozunu böyle yudum yudum aldığınızı hissediyorum. Üçüncü nokta arkadaşlar, her şeyi bilen. Şimdi her şeyi bilen zanneden bir sonrakinde, ama gerçekten her şeyi bilen insanlar geniş bir bilgi tabanına ve bir uzmanlık alanına sahiptir. Ancak bunların sıkıntısı şu olabilir, her şeyi bilenlerin. Esneklik ve dışa açıklık çok azdır ya da hiç yoktur. Her şeye muhalefet olurlar ve her şeyin aslında tersini söyleyebilirler.
Hep farkını söylemeye çalışırlar ve dışa kapalıdır. Dış fikirleri tamamen kapalıdır. Senin fikirlerin, senin anlatıların hep bir şey bulur orada. Bir eksik bulur, bir gedik bulur. Bunlar hatta N L P'de de geçer, mismatcher'lar diye. Neyse o uzun konu. Ancak bunlar, yani bu Doktor Rick'in söylediği şey, bu her şeyi bilenler bilgileriyle aslında eksik ve önemsiz hissettirirler. O ortamda sen bilmiyorsun kardeşim, o öyle değil, bu böyledir şeklinde söyler ve senin dediğini de kapalı olduğu için kabul etmez. Şimdi böyle durumlarda ben artık arkadaşlar, hani yaşı daha genç olan arkadaşlar için söylüyorum. yirmili otuzlu yaşlardayken hani Doktor Rick'in kitabında söylediği şey aslında şu. Hani onları hani nazikçe onlara meydan okuyup, nazikçe meydan okuyup hani geçerli bir kanıt sunabilirsiniz. Geçerli bir kanıt. Bence onlar hayatımda, hani ben kırk iki yaşındayım arkadaşlar. Gündelik hayatta bence hani yirmi otuz yaşındaki arkadaşlar yaşıtlarına bunu kullanabilirler. Ama size şunu söyleyeyim, ben böyle durumlarda he der geçerim. Hiç olaya girmem. Ha bir ortamdaysanız bunu yapabilirsiniz. Bir ortamda başkaları izliyorsa, yani başkalarına kendinizi kanıtlamanız gereken bir iş ortamındasın diyelim. Kanıtlaman gerekir orada. İddialı olman gerekir. Orada bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ama orada da ben olsam şimdi ne derdim diye düşünüyorum. Yani, yani bu sizin fikirleriniz, saygı duyuyorum ama bu konuda ben böyle düşünüyorum derim ve neden öyle düşündüğümü açıklarım. Yani benim de tarzım bu olurdu öyle bir ortamda. Ne kadar kapalıymış, açıkmış hiç de ilgilenmezdim. Ee, ancak şunu söyleyeyim. Eğer ki menfaatiniz varsa, eğer ki daha böyle hani o ortamda olmak zorundaysanız, o ortamda olmanız gerekiyorsa, hani böyle değil, daha böyle etkili olmak istiyorsanız da bence Doktor Rick'in dediğini uygulamanızı öneririm. Yani daha nazik, daha böyle hani umursamaz, eyvallah olmaz şekilde konuşmamak daha etkili sonuç getirecektir. Özellikle genç arkadaşlar için söylüyorum. Dördüncü noktada her şeyi bildiğini sananlar. Biz bunları aslında biliyorsunuz cahil cesareti olanlar diyoruz. Hatta bunun bilimsel bir ismi de var. Dunning-Kruger etkisi diye geçiyor. Cahil cesareti dediğimiz, bilgisi azsa, o konuda bildiğini sanıyorsa cesareti daha da çok artmaya başlıyor. Bu genelde hani bunlar böyle olduklarına inanırlar ve kendi yanlış bildikleriyle de size yargı dağıtırlar, sizi yönlendirmeye çalışırlar, sizi eleştirirler. Bu gibi insanlara karşı yapacağınız, hani muhabbet etmek zorundaysanız, ortamda bulunmak zorundaysanız en iyi şey onları dinlemek değildir bakın. Dinlemek değildir. Onlara çok dinleyici olmanıza gerek yok. Hani kişisel gelişim, ben şöyle diyorum, amatör kişisel gelişimde aslında e, şu vardır. Dinleyici olun, dinleyin insanları ve dinlediğinde aslında hani başka şey düşündüğünde iyi dinleyemezsin. Hayır. Orada zaten hani bir insan beyni arkadaşlar dakikada sekiz yüz kelimeyi algılayabilecek kapasitededir. Bir insanın da iki yüz elli üç yüz kelime konuştuğunu düşünecek olursak sen zaten düşünebilmek için yeteri kadar alanın var yani. O yüzden o konuşurken ona ilgisiz ve önemsiz bir şekilde böyle dikkatli, pür dikkat dinleme, çok ilgili dinleme. Sadece şunu düşün, onun da konuşmada tersini de söyleme. Sadece neyi düşün biliyor musun? Orada ona nasıl bir soru sorabilirsin?
Hani onu e, hani alaşağı etmek için değil. Orada onun o konuda bilgisizliğini, orada bilmediğini göstermek adına diyelim ki nasıl bir soru sorabilirsin? Bu soruyu düşün ve altına da güzel bir bilgi söylersen bu konuda zaten olay bitmiş olacaktır. Ama bu da sonucu neye gidecek yani? Sonucu gideceği bir nokta yok. Eğer gerçekten biraz önce dediğim gibi etkilemen gereken bir ortamdaysan bunu yapabilirsin. Onun dışında da bu konuda da he deyip geçebilirsin. Tam da şu anda bu videoyu çekerken arkadaşlar birisi geldi yüksek sesle müziği açmış. Yani yüksek sesle inanılmaz. Yani burada video çekiyoruz bilmem ne. Hatta daha da kötüsü telif de yiyebilir e, bilinen bir müzik. Bilerek o kısmı kestim şimdi. Aldı işte tam videonun ortasında dayanılmaz canını sıkan insanlara karşı ne yapmalısın? E ne yapacağım arkadaşlar? Yani müziği açmış çıkıp da bağırıp da adama küfür mü edeyim? Videoyu kapattım. Geçmesini bekledim. Sonra tekrar şimdi başladım. Neden? E çünkü e, onun seviyesine kendimi indirmek istemediğim için. Ancak bazen hayatın içerisinde birisi size dalaştığı zaman da böyle bir şey, çocuklarınızı yetiştiriyorsanız, hani çocukları olan ebeveynler için de söylüyorum. Mutlaka yani en son noktada, en son durakta e, eğitilmesi için e, böyle bir savunma sporuna mutlaka gönderin. Çünkü insanların hani ne yapacağı, nasıl davranacağı hiçbir zaman da belli olmaz. Hani e, bu politikamız bizim daha çok hani saldırı değil, savunma üzerine. Bu yüzden bazen savunma tekniklerini de bilmek de çok önemlidir. Yani bunu neden söyledim şu anda? Hani gerekli olan bence çocuk eğitiminde çok önemli bir noktadır bu. Ee, genelde söylenmeyen bir şey ama bence önemli bir şey. Beşinci kategorimiz el bombası olanlar. Güzel metaforize etmiş Doktor Rick abimiz. Hani nasıl metaforize etmiş aklımızda kalıyor. El bombası olanlar da böyle ani patlar. Saman ateşi gibidir böyle. Yanıp söner. Ne zaman patlayacağını bilemezsin ama öngörülemez, tahmin edemez. Bir böyle bazen iyidir, bazen kötüdür. Yani patronlar gibi. Böyle bir patlar sonra iyidir. Yani onların iyi anını yakalamanız patronunuzsa önemli. Zaten bu dediğim şeyler müdürünse patronunsa asla uygulamamalısın yani. Yani eyvallahın varsa asla yapmamalısın. Yani dediğim şeyler daha çok sosyal ortamlarda geçerli olan konular. Bir dereceye kadar uygulayabilirsiniz ama bir dereceye kadar. Bu insanlarda da mesela o anda hani hızlı geçiyor ya süreleri. Bir an patlıyor sonra tekrar o anda duygularını ifade etmelerine izin vermen, anladığını hissettirmen çok önemlidir. Evet, anlat anlat arkadaşlar, bu bitmez. Daha önceki canınızı sıkan insanlar videolarımı izlemenizi öneririm arkadaşlarım. Hayatta her zaman dayanılmaz gibi gözüken, canınızı sıkan insanlar yakınınızda, uzağınızda, tanıdık, tanımadık her zaman olacak. O sahnenin içine girip o insanların seni yönetmesine, duygularını seni yönetmesine izin verip onlar gibi olmak da bir seçim. Ya da o sahnenin dışına çıkıp yönetmen koltuğuna oturup kendine gerçek olan ve sana iyi gelecek komutları vermek, bir yönetmen gibi kendine davranmak da bir seçim. Bu yüzden işte içine değil, olayın dışına çıkmak ayrı bir beceridir arkadaşlar. Umarım ki bu noktaya kendimizi getirdiğimizde böyle durumları çok çok daha iyi yönetebileceğinizi göreceksiniz. Beğenileriniz ve paylaşımlarınız için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.